İnternette bir siteye girdiğimizde karşımıza çıkan o gizlilik politikasını kabul et uyarısı var ya, işte bugün o uyarının perde arkasına geçiyoruz. Bir şirketin iç dosyalarını kullanarak verilerimizi koruma sözünün arkasında ne olduğunu ortaya çıkaracak adeta bir adli soruşturma yapacağız. Çünkü hepimiz bu vaadi duyuyoruz, değil mi? Verilerinizi koruyoruz. Kulağa çok hoş geliyor. Peki ama bu perde arkasında gerçekten ne anlama geliyor? Sadece bir laftan mı ibaret yoksa daha fazlası mı var? İşte soruşturmamızın başlangıç noktası. Bir yazılım şirketi olan Solvena'nın kamuoyuna verdiği basit ve net bir söz. Diyorlar ki güvenliğinize önem veriyoruz. Biz de şimdi bu sözün ne kadar doğru olduğunu araştıracağız. Ama bu söz var ya, aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Şimdi asıl merak edilen yere, yani suyun altına dalmaya ve o buzdağının altında gerçekte ne yattığını görmeye hazır mısınız? İşte Solvena, verdiği sözü tutabilmek için uluslararası bir standardı temel alarak adeta bir veri kalesi inşa etmeye karar veriyor. Bu sisteme bilgi güvenliği yönetim sistemi deniyor. Yani sadece birkaç bilgisayar programından değil, insanları, kuralları ve teknolojiyi bir araya getiren dev bir yapıdan bahsediyoruz. Peki, bir kale inşa etmenin ilk adımı nedir? Tabii ki planını çizmek ve bir baş mimar atamak. İşte her şey tam da buradan başlıyor. Bakın bu resmi atama belgesi çok şey anlatıyor aslında. Bu işin en tepeden ciddiye alındığını, baştan savma olmadığını gösteriyor. Tüm sorumluluk tek bir kişide. Kafa karışıklığına yer yok. Ve planın büyüklüğü gerçekten akıl almaz. Hani üç beş kuraldan bahsetmiyoruz. Bu sistemi ayağa kaldırmak için tam doksandan fazla resmi belge hazırlanmış. Şimdi bu listeye bakınca insanın ağzı açık kalıyor. Olayın detay seviyesi inanılmaz. Yani insan kaynakları güvenliği gibi devasa konulardan tutun da masanızı nasıl temiz tutmanız gerektiğine dair kurallara kadar her şey ama her şey düşünülmüş. Ama en sağlam kalenin bile zayıf bir noktası olabilir. İçindeki insanlar. O yüzden kale tek başına yetmez. Muhafızların da sağlam olması lazım. Ve bu sistemde her bir çalışan o muhafızlardan biri. Peki bu insan duvarı nasıl örülüyor? Aslında her çalışan bu duvarın bir tuğlası olmak için çok net üç adımlı bir yoldan geçiyor. Önce yasal olarak bağlayıcı bir söz veriyor, sonra kapsamlı bir eğitimden geçiyor ve en sonunda da kullandığı ekipmanların sorumluluğunu resmi olarak üstleniyor. Bu sistemin tam kalbinde de eğitim yatıyor. Gördüğünüz gibi konular öyle yüzeysel değil, bayağı kapsamlı. Amaç sadece şunu yap, bunu yapma demek değil. Her çalışana acil bir durumda ne yapacağından tutun, günlük alışkanlıklarına kadar doğru bir bakış açısı kazandırmak. Ve işte bu maddeyle her şey resmiyete dökülüyor. Artık verileri korumak sadece şirketin bir görevi olmaktan çıkıyor, her çalışanın kişisel ve yasal bir sözü haline geliyor. Aslında senin bilgini kendi bilgim gibi koruyacağım diyorlar. Kale tamam, muhafızlar eğitimli ama acaba gerçek bir baskı altında ayakta kalabilir mi? İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Nihai test, yani iç denetim.
Denetim planına şöyle bir bakınca bile insan yoruluyor. Sabahtan akşama kadar süren, nefes aldırmayan bir maraton bu. Yönetimden satışa, şirketin her birimi, her bir hücresi adeta mikroskop altına yatırılıyor. Amaçları çok net. Kağıt üzerinde mükemmel görünen bu sistem, gerçek hayatta, pratikte de işliyor mu yoksa sadece güzel bir plandan mı ibaret? Bunu görmek istiyorlar. Denetçiler ellerinde devasa bir kontrol listesiyle geliyor ve her departmanı adeta soru bombardımanına tutuyorlar. Sorular öyle evet hayırlık basit sorular değil, gördüğünüz gibi oldukça detaylı ve stratejik. Mesela burada neyi kontrol ediyorlar? Politikaların sadece yazılıp bir çekmeceye atılmadığından emin oluyorlar. Gerçekten herkese duyurulmuş mu? İhtiyacı olan ulaşabiliyor mu? Bunları doğruluyorlar. Ve işte en can alıcı nokta. O en başta bahsettiğimiz insan duvarını test ediyorlar. Acaba herkes bu savunma hattındaki rolünün farkında mı diye bakıyorlar. Çünkü sistemin en güçlü halkası da en zayıf halkası da insandır. İşte bu inanılmaz yoğun geçen günün ardından soruşturmamızda artık karar anına geldik. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Sonuç mu? Sınavı geçtiler. Ama öyle böyle değil. Kusursuz bir skorla. dört Haziran iki bin yirmi beş tarihli nihai raporda tek bir cümle yazıyor. Uygunsuzluk tespit edilmemiştir. Yani sıfır hata. Bu grafik de sonucu daha net bir şekilde gözler önüne seriyor zaten. Kurdukları sistemin politikalardan tutun da insanlara kadar her parçasının tıkır tıkır işlediğinin kanıtı bu. İşte en başta o çerez politikasında gördüğümüz o kısacık basit söz asıl anlamını veren şey, arka planda işleyen tüm bu devasa süreç. Peki bir dahaki sefere internette bir gizlilik politikasıyla karşılaştığınızda o kabul et butonuna basmadan önce bir an durup düşünecek misiniz? Acaba arkasında sadece boş bir söz mü var yoksa böyle sağlam bir kale mi?